Arkadaşlar merhaba. TÜZEL kişiler hakkında ceza yaptırımı uygulanabilir mi? Türk Ceza Kanunu'nun 20. maddesinin 2. fıkrası uyarınca tüzel kişiler hakkında ceza yaptırımı uygulanamaz. Ancak tüzel kişiler hakkında suç dolayısıyla kanunda öngörülen güvenlik tedbiri niteliğindeki yaptırımlar uygulanabilir. Kısacası tüzel kişiler hakkında ceza uygulanamaz, tüzel kişiler hakkında güvenlik tedbiri uygulanabilir. Peki tüzel kişiler hakkında uygulanacak bu güvenlik tedbirleri nelerdir? Bunlar da Türk Ceza Kanunu'nun 60. maddesinde düzenlenmiştir. Tüzel kişiler hakkında uygulanacak güvenlik tedbirleri verilen iznin iptali olabilir. Birincisi verilen iznin iptali. İkincisi müsaadere. Tüzel kişiler hakkında verilen iznin iptali ve müsaadere güvenlik tedbirleri uygulanabilir. Ama ceza uygulanamaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.